Minişler, minişler evimize misafir geliyor. İyi seyirler. Ding dong, ding dong. Ay kapı çaldı, hemen bakayım. Çıkart. Ay canım hoş geldin. Hoş buldum, hoş buldum. Ben bir içeriye geçeyim de. Hadi çocuklar. Ay geliyorum. Geldim anne. Geliyor musun kardeşim? Geliyorum, geliyorum. Üf düştüm. Geldim. Kapıyı da kapatayım bari. Neyse gel kanka biz. Ay kanka diyorum. Neyse canım gel biz e, geçelim içeriye. Devrik cümle yapma. Ay içeriye geçelim hadi. Geliyorum. Bak şöyle yapalım da böyle sohbeti. Hem güzel olur hem de keyifli olur. Evet kanka böyle. Ay kanka diyorum. Evet canım böyle. Hem keyifli hem de sohbeti güzel. Ay ayakta duramıyorum. Neyse benim kankam nerede kaldı ya? Asıl benim. Kanka hoş geldin. Hoş buldum kanka. Hadi gel kanka içeriye geçelim. Tamam beni bekle kanka. Ay çocuklar dikkatli olun, beni düşürdünüz. Kanka ne yapıyorsun? Seni çok özlemişim ha. Ay. Ay hep düşüyorum. Ben de seni çok özlemişim kanka. Neyse gel kanka hadi içeriye geçelim. Tamam kanka. E kanka hangi içeceği istersin? Ben mi? Elma suyu alacağım. Tamam ben de limonata alacağım. Şuradan elma suyu ve limonata. Gel kanka. Geldim kanka. Bu asansör de çok değişik ya. Hadi gel. Ben gidiyorum kanka. Arkamdan sen gelirsin artık. Tamam kanka. Gelirim. Kanka çıktın mı yukarıya? Çıktım. Tamam ben de geliyorum. Tıklayayım hemen tuşumuza da. Kanka sana bir şey soracağım. Sor. Bizim burada ne işimiz var ne bileyim ben. Gel hadi odama geçelim.
Kanka iyi misin? İyiyim kanka. Eşya düştü sadece o kadar. Tamam, beni de bekle. Üf, gelemiyorum. Ay kanka, nasıl gidiyor hayat? İyi gidiyor kanka. Ah, düştüm. Anne, düştüm ben. Kızım. Üf, tamam, geri uçuyorum ya. İyi yani, güzel. Dur ben bir... Eh, yani kanka biraz biraz düşebiliyoruz da buradan. Ay evet kanka, fark ettim. Ay.